Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız olan Sevda Eginci ve Ekin Mert Doymaz'dan yepyeni güzel, muhteşem kareleri bir araya toplayıp sizler için sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de topladığım kareleri beğenip kaydedersiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım kanalımızı izlemede kalırsınız. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.